Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz ön çapraz bağ.
Dizin merkezinde ve dıştan içe doğru, arkadan öne doğru uzanan ön çapraz bağ, dizin dönme hareketini kısıtlayan en önemli bağdır. Bu bağ uyluk kemiği femur ile kaval kemiği tibiayı birbirine bağlar. Bu bağın asıl görevi kaval kemiğinin öne gitmesi ve içe dönmesini engellemektir. Ön çapraz bağ yaralanmaları iki şekilde oluşur. Direkt temasla kontak, temas olmadan non-kontak olarak oluşur. Ön çapraz bağ yaralanmaları belirtilerinde direkt temas ile olan ön çapraz bağ yaralanmalarında sporcunun bu durumu önleme şansı pek yoktur. Temas olmadan oluşan ön çapraz bağ yaralanmalarında ise önceden kısmen kestirmek ve oluşmasını önlemek mümkündür. Bu yaralanmalarda ayaklar yer ile temas halindeyken dizin içe doğru dönmesi ve dizlerin içe doğru birbirine yaklaşması ile oluşur. Bu şekilde bir yaralanma anında dizde pop şeklinde bir kopma sesinin gelmesi ve olaydan birkaç saat sonra dizde görülen şişme akla ön çapraz bağ yaralanmasını getirmelidir. Sporcularda çok fazla görülen ön çapraz bağ yaralanmalarına özellikle kadın sporcularda daha sık rastlanır. Daha çok futbol, basketbol, handbol, kayak sporu yapan sporcularda görülür. Tedavisinde bağın tam yırtığının kendi kendine iyileşmesi mümkün değildir. Çok nadiren kemiğe yakın yerden olan kopmalarda cerrahi dışı tedavi ile tam iyileşme olabileceğini belirten bilimsel çalışmalar vardır. Tam yırtığın tedavisinde kişilerin bir bölü üçü cerrahi müdahale olmadan eski yaşamlarını sürdürebilir. İkinci bir bölü üçlük kesiminin performanslarında ciddi azalma olabilir. Bu nedenle cerrahi tedavi yapılabilir. Kalan bir bölü üçteki kişiler ise sahip oldukları aktivite durumunu azaltarak cerrahi dışı yollarla hayatına devam edebilir. Dolayısıyla tedavi kişinin sportif ve günlük hayattan beklentisi, eşlik eden ikincil yaralanmalar, dizin gösterdiği performans kişinin yaşına bağlı olarak şekillenir. Cerrahi öncesi ve sonrasında fizik tedavi çok büyük öneme sahiptir. Fizik tedavide öncelikli olarak kişinin şiş ve ağrılı dizindeki sorunları gidermek ve sonrasında kullanmamaya bağlı dizde bulunan quadriceps ve hamstring kaslarını ve kalça, karın, bacak ve sırt kaslarını kuvvetlendirmek, yaralanma sonrası bozulmuş denge ve pozisyon hissinin yeniden kazanılmasına yönelik egzersizler yapılmalıdır.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.